Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz canlarım benim. Dizi Serkan ve Eda ismiyle aşk yaşayan iki kişiyi oynayan ikili ekran uyumları da tutunca hayranları tarafından çılgınlar gibi takip edilmeye başlandılar. Aralarında bir aşk yaşanmasını da çok isteyen hayranları bu istekleri kabul olmuş gibi görünüyor. En azından Maldivlere birlikte gitmiş olmaları ve orada yaptıkları paylaşımlar aşk iddiaları köpürdecek cinsten. Ancak ikilinin sezon arasında bir süre dinlenmek için özel bir programla gönderilmiş olmaları ihtimali ediliyor arkadaşlar. Herkesin gizledikleri aşk sonunda gerçekler yüze çıktı arkadaşlar. Hayranları tarafından gizlice çekilen fotoğrafları sunuldu hayranlarıyla birlikte. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.